Bu muhteşem, müstesna hadiseden dolayı koca şehir kaynadı, için için bayram yapıyor. Rüyalarımız dahi neşe ve ferahla dolu. Düşmanlarımızın ise yüzleri daha ziyade karardı. Nifaklarının hiçbir şey yapamadığını ve yapamayacağını artık biliyorlar. Kardeşlerimizin gözünde şehrin manzarası birdenbire değişti. Ayasofya, Sarayburnu'na kadar uzandı. Minarelerinde yine ezan-ı Muhammedi okunuyor. İçinde hafızlar yeniden Kur'an-ı Kerim tilavetine başladılar. Fatih her gün türbesinden kalkarak fethettiği şehrin büyük ve mübarek misafirine hoş geldiniz diyor ve onu tebrik ediyor. Yeni caminin şerefesinden Beyoğlu'nun en karanlık ve mülevves izbesine kadar nüfuz edecek ışık tufanını şimdiden görür gibi oluyoruz. Ne yapayım? Acele ettim, kışta geldim. Sizler cennet asa bir baharda geleceksiniz. Şimdi ekilen nur tohumları zemininizde çiçek açacaktır. Ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabı içinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır. Risale-i Nur Külliyatından.